Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönerci oynayacağım. Yanımda kardeşim var. Ee, hadi videomuza geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi güne başladık ve hemen günümüze başlayalım. Bu arada biz e, otomatik abimiz otomatik veriyor bize.
Evet.
Burada e, patates kızartma makinesi aldık. on saniyede kızartıyor.
Evet.
E, otomatik bardak yerleştirme var.
Evet.
Bir de paramız yeterse e, bu bölümde <coughs> şey almak istiyorum. Otomatik kola makinesi. Otomatik kola makinesi almak istiyorum. Bakalım paramız yetecek mi otomatik kola makinesi almaya?
Evet. Evet.
İnşallah yeter.
Evet.
Kaç liramız var şu anda? Cuma patates kes.
Bayağı paramız var şu an.
Şu anda iki bin üç yüz otuz üç yanlış görmüyorsam. bin üç yüz otuz üç liramız var. Dede de öyle bakıyor bize. Ne bakıyorsun dede?
<laughs> Evet.
Öyle. Vallahi.
Bu abla da aslında çok veriyor. <clears throat>
Fakir geldi fakir. Paralarımızı çalacak şimdi.
Evet.
Para vermeden gidecek o fakir var ya. O fakir o fakir. Üzerine tıklamazsanız, hey nereye demezseniz paralarınızı alır götürür o fakir.
Evet.
Hırsız hırsız. Nereye hırsız?
Evet.
Ama o adamın üzerine tıklıyor ama patates kesmiyor.
Hemen geliyor patates.
Çift taraflı döner bıçağı iyi oldu bu arada yani. Yaktık döneri. Döneri yaktık. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dedemiz geldi. Bıyıklı dedemiz.
Evet.
Abi bıyıkları nerede uzattın abi?
Evet.
Dur abicim, veriyorum döneri. Aha teyze kızdı bize teyze.
Aslında bu abi de çok veriyor.
Teyze kızma. Teyze kızma bize teyze. Abimiz üzüldü, döner verin bana diyor. Abimiz diyor.
İçli köfte verin diyor.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hırsız geldi. Şimdi şöyle üç tane dönerimizi alalım.
Evet.
Abimize verelim. Bize çok kızdı abi.
Evet.
Abi kızma bize abi.
Al paraları da alalım.
Arkadaşlar inşallah e, bu bölümde e, kola makinesi, otomatik kola makinesi almaya paramız yeter. İnşallah yeter.
Evet.
Zaten çoğu şeyi aldık. Abimiz otomatik veriyor.
Evet.
Bu çoğu şeyi aldık. Dur bakalım bir kızdıralım bir şeyleri. Müşterileri bir kızdıralım bakalım. Ne yapacaklar? Yavaştan dönerimizi de yapalım da. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kıza bak, üzüldü ya. Hemencik gelelim. Evet, şunu şöyle. Tamam abla ya, kızma ya, şaka yaptık. Sakinleştirici verelim, bir sakinleşsinler.
Uuu, bayağı bir verdi.
Evet.
Bize çok veren abi geldi. Çok para veren abi geldi.
Vallahi daha da döner yapmıyorum. Sıkıldım ya. Zaten süre de bitti. Şöyle hemen şu paraları toplayalım. İnşallah şey e, kola makinesi almaya yeter. Şimdi kola makinesi almaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dükkana geldik. Hmm, kola makinesi almaya yetmiyor.
Sadece nar ekşisi almaya git.
Aa, otomatik de değilmiş zaten. Hmm, ne yapabiliriz? Buradan ne alabiliyoruz şu anda? Şu anda para ne?
Ee, sadece şunu alabiliyorsun abi.
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek darbeyle yenebilirsin diyor. Gerek yok. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bu arada videoları izliyorsunuz ama e, abone olmuyorsunuz.
Evet.
Lütfen abone olun. Görüşmek üzere.